Herkese selamlar. Sosyal Bilgiler Dersliği kanalına hoş geldiniz. Bugün 8. sınıf yani LGS 2025 tayfamızla birlikte LGS öğrencilerinin mutlaka incelemesi ve içerisinde yer alan soruları mutlaka çözmesi gereken bir siteyi sizlere göstermek istiyorum. Ama öncesinde bu tarz rehberlik ve motivasyon videolarından haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bana desteğinizi sürdürmek için beğenip paylaşabilirsiniz. Hadi hiç vakit kaybetmeden o siteyi sizlere göstereyim. Bildiğiniz gibi Milli Eğitim Bakanlığı artık kendi kaynaklarına çok fazla önem vermekte. Sevgili arkadaşlar, biliyorsunuz ki Milli Eğitim Bakanımız bu noktada özellikle yardımcı kaynak almayın, kendi kaynaklarımız yeter, Milli Eğitim'in kaynaklarını çözün diye ısrar ederken aslında soruları hazırlayanın biz olduğunu bilmenizi istiyoruz demek istiyor LGS öğrencilerine. Yani Milli Eğitim Bakanlığı'nın kaynakları bu noktada gerçekten LGS için çalışılması gereken en önemli kaynaklar diyebiliriz. Evet, yayın evlerini çözmek önemli. Evet, test kitabı görmek, evet, deneme çözmek önemli. Ama mutlaka Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınladığı soruları da çözmeliyiz ki Milli Eğitim Bakanlığı'nın soru hazırlama dilini anlayalım ve gireceğimiz gerçek sınavda başarı elde edebilelim. Bunun için Milli Eğitim Bakanlığı bu tarz içeriklerini paylaştığı bir site oluşturmuştu. Yıllar yıllardır biz bunu kullanıyoruz ve öğrencilerimize de öneriyoruz. Çok fazla da oradan soru çözdürüyoruz. Sitenin adı www.odsgm.meb.gov.tr. İsterseniz internet üzerinden de sizlere göstereyim sevgili arkadaşlar. İnternete girdiğinizde Google'a yazdığınızda ODSGM diye zaten bu karşınıza çıkacaktır. İlk girdiğiniz sitede de Ölçme, Değerlendirme ve Sınav Hizmetleri Genel Müdürlüğü sitesi karşınıza çıkacak. Siteyi incelediğinizde bu müdürlükle ilgili birçok habere falan ulaşabilirsiniz. Ama asıl bizi ilgilendiren kısma geliyorum. Bakın sağ bölümde burada ölçme araçları diye bir sekme var. Ölçme araçları sekmesinde o kadar fazla soru var ki siz bile şaşıracaksınız eğer bu siteyi bilmiyorsanız, kurcalamadıysanız. Şimdi birçok kişi bana şunu soruyor. Hocam kaynak alalım ama kaynaklar çok pahalı. Evet, gerçekten kaynaklar çok pahalı. Şu anda bir kitap 200-300 liradan aşağı değil. Soru bulamıyoruz. Mecburen soru çözmemiz lazım. İşte o zaman kurtarıcı olarak bu site devreye giriyor bence. Şimdi bir kere eğer yazılı soruları çözecekseniz ortak sınavlar dediği yerden işte yazılı sorularına ulaşabilirsiniz. Ama yazılı sorusu değil hocam, benim işim LGS diyorsanız şuradaki destek materyallere girin sevgili arkadaşlar ve karşınıza onlarca içerik çıksın. Şimdi bakın ortaokul bölümüne bakacak olursanız örnek sorular. Biliyorsunuz ki bizim için kritik bir değere sahip örnek soru. Yoksa bu örnek soruları çözmeyen öğrenci gerçekten eksik kalır. Burada öğrencilerimize mutlaka Milli Eğitim Bakanlığı'nın örnek sorularını çözdürüyoruz ki bakanlık nasıl sorabilir bunu görmeleri için.
Dolayısıyla bakanlık yayınladığı örnek soruları burada teker teker vermiş. Bakın 2018 yılında başlamıştı örnek soru uygulaması ve her ay yayınlanan örnek soruları bu kategoriye güncellendikçe ekliyor. En sonunda 2023-24'teki 3 örnek soruyu da buraya eklemişler. Bu sene yayınlanırsa yine buraya eklenecektir. Bu sene yayınlanırsa da zaten ben sizlere anında duyururum. Bunun dışında o sekmeden devam edelim. Bakın kazanım testleri. Bakanlığın burada her sınıf düzeyinde kazanım testleri var. Sadece 8'lerle ilgili konuşmayalım o zaman. Diğer sınıflar da çözebilirler. Ama burada bakın inkılap tarihi diye böyle ünitelendirilmiş testlerimizi görüyorsunuz. Bunun dışında mesela matematiğe girseydim eğer, bir dakika. Matematiğe girseydim yine aynı şekilde ünitelendirilmiş olarak testleri görecektim. Dolayısıyla örnek soruları çözmek bizim için önemli olduğundan dolayı örnek sorulara da buradan ulaşabileceksiniz kazanım testleriyle birlikte. Yine beceri temelli testlerde ara sınıf düzeylerinde var ama çalışma fasiküllerinin içerisinde özellikle 8. sınıf kategorisine girdiğinizde bakın birinci üniteyle ilgili mesela Türkçe, bakın birinci üniteyle ilgili her il ölçme müdürlüğünün hazırladığı onlarca soruya ulaşabileceksiniz. Hocam bunlar ne? Niye Adana, niye Bursa yazıyor? Arkadaşlar pandemi döneminde Milli Eğitim Bakanlığı illerdeki Milli Eğitim Müdürlüklerine bir emir göndermişti ve her ilin Milli Eğitim Müdürlüğü kendi bünyesindeki ölçme değerlendirme hocalarıyla birlikte soru hazırlayacaktı. İşte bakın buraya yüklendi hepsi. Birinci tema ile ilgili bakın 6-7 tane ilimiz Türkçe dersinden bir şeyler paylaşmış. Sonra ikinci tema, dördüncü tema, beşinci tema, sekizinci temaya kadar. Her birinin içerisinde de onlarca soru olduğunu düşünürseniz burası gerçekten içerisinde 20-30 kaynaklı kitabı barındıran bir kütüphane gibi düşünebilirsiniz. Çözmek istediğin mesela ne olsun? Fen bilimleri ikinci ünite. İkinci ünitede ne vardı? DNA genetik kod. Mesela Kocaeli'nin yayınladığı soruları çözmek istiyorum. Açtım, karşıma PDF çıkıyor. İster çıktısını al çöz, İstersen ekran karşına geç. Televizyondan, işte tabletten, bilgisayarın karşısına geç. Boş bir kağıda al önüne. Teker teker soruları buradan çöz. Bakın ikinci ünite çalışma fasikülü Kocaeli Ölçme Değerlendirme Merkezi tarafından hazırlanmış. Tam 105 sayfalık bir fasikül. Burada konuların etkinlikleri var. Konularla ilgili onlarca soru var. Açık uçlu sorular var. Yazılılara da çalışabilirsiniz. Dolayısıyla bu kaynakları mutlaka detaylıca inceleyin. Enine boyuna araştırın sevgili arkadaşlar. Şimdi şuraya tekrar bir dönelim destek materyallerine. Burayı inceledik. E-kitaplar bölümünde de aynı kitapların elektronik hali bulunuyor. Temel eğitim bizim alanımız arkadaşlar. İlkokul 1. sınıftan 8. sınıfa kadar temel eğitim geçiyor. Bakın şuradan itibaren 8. sınıf kategorisine doğru inelim isterseniz. Burada çok önemli gerçekten kaynaklar var ki onları göstereceğim sizlere.
Ve bunları artık Milli Eğitim Bakanlığı basılı olarak dağıtmıyor. 2 sene önce hepsini öğrencilerimize basılı olarak dağıtmıştı. Şuradaki kaynakları görüyor musunuz? Bunları dağıtmıştı ama bu sene, geçen sene dağıtmadı. Bu sene dağıtır mı? Herhalde dağıtmaz gibi duruyor. Ama bu kaynakları çözmek gerçekten çok önemli. Bakın LGS çalışma kitabı LGS'de çıkmış ve MEB'in örnek soruları içerisinde yer alıyor. 2018'den bu yana kadarki sorular. Matematik, fen için ayrı, sözel için ayrı bir kitap oluşturulmuş, mutlaka çözün. Yine matematik, fen, Türkçe için çalışma kitapları yer alıyor. Örnek sorular yer alıyor. Bunun dışında bakın onlarca çalışma kitabı. İçinde 5'er 6'şer tane çalışma kitabı yer alıyor. Sevgili arkadaşlar, burası sizin için gerçekten çok zengin bir kütüphane. Dolayısıyla bence şu ortaokul bölümündeki 8. sınıf kaynaklarını mutlaka çözün. LGS öğrencisi bunları mutlaka çözmeli ki Milli Eğitim Bakanlığı'nın dilini anlamalı. O yüzden de ODSGM'yi lütfen önemseyin diyorum. Tekrar gösteriyorum yerini. Google'a ODSGM yazdığınızda sizleri şu siteye atabilir. İlk olarak ekran olarak bu gelebilir çünkü yazılı dönemindeyiz ya, bu sayfa karşısına çıkabilir ama şuraya bastığınızda siteye giriyorsunuz. Buradaki ölçme araçlarından destek materyallere girebilirsiniz arkadaşlar. Destek materyallerinin içerisinde demin gösterdiğim yerlere de ulaşacaksınız diyerek ODSGM'nin tanıtım videosunu bitirip büyük ekranıma geçebilirim. Mutlaka bu siteyi enine boyuna inceleyin. İncelemekte kalmayın, sorularını da çözün sevgili arkadaşlar. Yine bu tarz rehberlik ve motivasyon videolarından haberdar olmak için abone olup bildirimleri açabilir. Bana destek olmak için videolarımı beğenip paylaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda ve derslerde görüşmek üzere.